Merhaba arkadaşlar, 24 Eylül Pazar iddaa tahminleri, günün banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, betting tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan futbol, süper banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Saat 16'da Premier Lig'de Liverpool evinde West Ham'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Liverpool oynadığı en son karşılaşmada Wolves'i 3-1, Aston Villa'yı 3-0, Newcastle'ı 2-1, Bournemouth'u 3-1 yenmiş, Chelsea ile bir beraber kalmıştı. West Ham'ın form durumuna baktığımızda Manchester City'ye 3-1 yenilmiş, Luton'u 2-1, Brighton'ı 3-1, Chelsea 3-1 yenip Bournemouth'la 1-1 berabere kalmıştı West Ham. Liverpool'la West Ham arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans ve 1.5 üst combo. Saat 21.45'te Fransa Lig 1'da Paris Saint Germain'le Marsilya karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Paris Saint Germain oynadığı en son karşılaşmada Nice 3-2 yenilmiş, Lyon'u 4-1, Lens'i 3-1 yenmiş, Toulouse ile 1-1, Lorient'le 0-0 golsüz berabere kalmıştı Paris Saint Germain. Marsilya'nın form durumuna baktığımızda Toulouse ile 0-0, Nantes'le 1-1 berabere kalmıştı. Brest'i 2-0 yenmiş, Metz'le ve Panathinaikos'la ise 2-2 berabere kalmıştı Marsilya. Paris Saint Germain ile Marsilya arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni, günlük iddaa sağlam taktikleri Soccer X yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça